Bu uygulamada App Inventor kullanarak bir çeviri uygulaması yapacağız. Kullanıcı isterse girdiği bir metnin seslendirmesini sağlayacak, isterse cihazın mikrofonuna konuşarak konuştuklarının yazıya dökülmesini sağlayacak. İsterse de girilen İngilizce bir metnin Türkçe'ye çevrilmesini sağlayacaktır. Şimdi tasarım ekranını oluşturalım. Önce buraya bir tane label ekleyelim. Sayfamızı da şöyle ortalayalım. Burada bir hata verdi. Tekrar açılsın. Şimdi tekrar buraya bir label ekleyelim. Sayfamızı ortalayalım. İngilizce, Türkçe çevirici. Şimdi buraya bir tane horizontal arrangement koyalım ya da onun üstüne öncelikle bir tane text box koyalım. Kullanıcı buradan metin girsin. Ancak bu metnin özelliklerinde bazı değişiklikler yapacağız. Yani text box'ın boyutunu büyütelim. Yani bir satırlık bir yazı olmasın. Birkaç satır aşağıya da inebilsin. Mesela yüz piksel yapalım. Şu şekilde bakın buradaki alanı büyüttük. Alt satıra geçmesi için bakın normalde yazdıklarımız şu tarafa doğru gidecek. Biz göremeyeceğiz. Multiline özelliği var. Yani alt satıra da artık isterse kullanıcı geçer, yani burayı doldurursa geçebilsin. Bunu sağlayacağız. Şimdi bir tane horizontal arrangement ekleyelim. Bunun içerisine butonlar yerleştireceğiz. üç tane butonumuz olacak. Birinci, ikinci ve üçüncü buton. Birinci butonumuz, şöyle tekstlerini yazalım. Metni seslendir olsun. İşte buraya girilen metni seslendirsin. İkinci butonumuz konuşma olsun. Bunda da konuştuklarımızı buraya eklesin. Üçüncü, üçüncüsünde de buraya yazılan metni çevirsin. Biz buraya kendimiz elle ya da konuşarak bir metin ekleyeceğiz. Alt tarafa bir tane daha text box ekleyelim. Bu text box'ımızın da boyutunu büyütelim. yüz piksel yapalım ve multiline özelliğini açalım. Aşağıya kaysın. Tekrar şuna bakalım. Şunu okey diyelim. Tamam. Ayrıca birkaç daha bileşenimiz olacak. Medyaya girdiğimiz zaman burada Speech Recognizing, bakın şu konuşma tanıma. Biz sesli konuşacağız ya, bunu tanıyacak. Text to Speech, Yazıyı seslendirecek ve Yandex Translate isimli bir tane daha bizim değişkenimiz, e, bileşenimiz olacak burada. Onu da bulalım. Çeviri uygulaması olacak bir tane. Sosyalin içinde miydi? Bunlar değil. Bir tane. Evet, bakın şurada Translator e, eklentisi var. Bu eskiden Yandex'ti. Şimdi sadece Translator olarak değiştirmişler. Buradan da dönüştürme işlemlerini yapacağız. Şimdi bileşenlerimizi ekledik. Butonlarımızın ismini belirleyelim. Daha doğrusu komponent isimlerine. Seslendir, konuş ve çevir olsun. Bloklara girdik. Şimdi burada seslendir butonuna tıklandığı zaman bizim şurada text to speech var. Buradan bakın e, text to speech language var. Şu. Bunu tabi İngilizce çeviri yapabiliyoruz. Şuradan dil seçeneğini seçtik. Yine bunun country özelliği var. Bunu da hangi lisanda çevirdiğini belirliyoruz. Buradaki language bloğu girilen metnin hangi dilde seslendirileceğini belirtmemizi sağlıyor. Örnek olarak E N yaz, yazdığımızda buraya hello yazıldığında yazılan metin İngilizce olarak seslendirilecektir. Yine merhaba yazarsak bu sözcüğü de İngilizce olarak seslendirmeye çalışacağı için seslendirme garip gelir. Girilen metnin Türkçe olarak seslendirilmesi için E N yerine T R yazılması gerekir. Country bloğu ise buradaki seslendirilen metnin telaffuz ediliş şeklini belirler. Dilini değiştirmez. Yani language bloğu İngilizce, country bloğu Fransızca yani F R olarak seçilirse metni İngilizce olarak seslendirir. Ancak aksan Fransız aksanıyla seslendirilir. Şimdi buradan text to speech'i alalım şuradan. Bakın şu message, message. Şimdi burada hangi metni seslendirecek? Text box birdeki metni. O halde bunun text özelliğini alalım. Burada ne varsa bunu seslendirecek girilen metni İngilizce olarak. Sonrasında buradaki speech recognizing bloğu, bakın şu blok sayesinde de konuşmayı metne çevireceğiz. Şimdi bunun bloklarını da oluşturalım. Konuş butonuna basıldığı zaman Bu çalışsın. Get text. Kullanıcıdan, daha doğrusu uygulama mikrofondan kullanıcıdan ses girişi yapmasını bekleyecek. Şimdi bu ses işlemini, alma işlemini yaptıktan sonra bunu textbox bire yazmasını istiyoruz. Textbox bir nokta text'e şurada alttan bulalım. Bunun text özelliğine sonucu yazacağız. Yani konuştuğumuz sesin ses tanıma sonucunu yazacağız. Translate uygulaması ile de farklı diller arasında çeviri yapabiliriz. Bizim zaten amacımız bu. Mesela İngilizce girilen bir metni Türkçe'ye çevirmek gibi. O halde çevir butonuna basıldığı zaman buradan Translator'a gireceğiz. Bakın şu iki tane parametre alacak. Buradan hangi dili hangi dile çevireceğiz? İngilizceyi tire T Türkçe'ye çevir diyoruz. Peki neyi çevirecek? Textbox bir nokta text'in içerisinde ne varsa bunu çevirecek. Şimdi bir de bunun Got Translation özelliği var. Çevirdikten sonra ne yapsın? Bir de bizim burada textbox ikimiz vardı. Bunun da text'ine bulalım. Textbox ikinin testine, pardon text'ine tanıma sonucu, yani çeviri sonucunu yaz diyoruz. Uygulama kodlarımız bu şekilde, artık test edebiliriz uygulamayı. Şuradan connect diyelim. Evet, şimdi bakalım uygulamamıza. Tabii hint box'ları şurada boş bıraktık. İngilizceden Türkçe'ye çevirecek. Hello dedik. Sesini de açıyorum telefonun.
Hello.
Bakın seslendirdi İngilizce olarak. Konuş diyor, ben burayı silip bir metin yazıyorum. Bakın bir şey söyle diyor. Tıklayacağım buraya. Tabii şu anda konuşulanlar e, uygun olmadı. Tekrar deneyeceğim. Hello, how are you? Bakın geldi. Şimdi çeviri işlemini kontrol edelim. Bakın bunu da yapmış olduk. Yani elimizdeki bu işi sağladı. Dilersek İngilizce Türkçe çeviriyi de sayfanın geri kalan alanına yaptırabiliriz. Bu şekilde İngilizce Türkçe çevirici ya da Türkçeden başka dillere çevirici, karşılıklı çevirici uygulamalarını da yapmış oluruz.